Karşılaşmanın ikinci yarısı başladı. Bu heyecanlı maçta bizden ayrılmayın.
Gol!
En büyük gol! Evet.
Hey, Ne oldu sana?
evet, harika.
Gol oldu, görmedin mi?
Size söyledim, bizim takım bu maçı kaybetmez demiştim.
Berabere biz de kaybetmedik.
Ama kazanamadınız.
Alya yenge, biliyor musun? Bizim için bugünün tek galibi sensin. Çok iyiydin. Gelsene, otur biraz.
<laughs> Alya yenge tam bir yıldız. Hey Alya. Yarın sevgililer günü. Zeyn senin için güzel bir sürpriz hazırlamıştır mutlaka. Ne dersin? Bundan adım gibi eminim. Neyse, bu daha önemli. Yarın bir parti veriyorum. Ve ikinizin de o partide olmasını istiyorum.
Ya, delirdin mi sen? Shine, aklını kullan biraz. Zeyn daha yeni evlendi. Bu onların ilk sevgililer günü. Zeyn, sen ona bakma. Ne plan yaptıysan devam et.
Hayır, e, benim bir planım yok.
Hadi ya, bu nasıl olabilir ki?
Sakıp, bak bir düşün. Zeyn yarın Alya'ya bir sürpriz yapacaksa bunu söyleyecek hali yok değil mi?
Aa, aslında bizim bir planımız var ama henüz kesinleşmiş değil.
O zaman daha iyi ya. İkiniz de yarınki partime gelin. Tamam mı? Bizim kız arkadaşlarımız da orada olacak. Hepsiyle tanışırsın yenge. Bunu hepimiz çok isteriz. Öyle değil mi?
Evet, bu gerçekten de çok iyi olur. Evet yenge. Bizim kızlar biraz uçuk kaçık. Hepsinin akıllı olmaya ihtiyacı var. <laughs>
İlk kural. Kız arkadaşlarınızı ya da eşlerinizi asla başkalarıyla kıyaslamayın. Her insan farklıdır. Kötü insanlar olduğu kadar iyiler de var. Ve ikinci kural. Kız arkadaşlarınızdan ya da eşlerinizden başkalarının yanında şikayetçi olmayın. Çünkü her ne olursa olsun onlar sevdiğiniz için hayatınızdalar.
Kesinlikle çok haklısın yenge. Anlaştık mı çocuklar? Bir daha kızlardan şikayetçi olmak yok, tamam mı?
Kesinlikle.
O halde anlaştık. Yarın hepinizi partiye bekliyorum. Tamam mı Fada?
Hepimiz orada olacağız.
Hepimiz mi?
Neden? Ne var ki? Ben davetli değil miyim?
Hiç öyle şey olur mu? Tabii ki davetlisin. Ama Nefise Hanım'ı da getir mutlaka.
Nefise'yi mi? Oh, Şaziye'ye ne derim ben? Dünyayı dar eder bana. Evet evet, elbette. <laughs> Neden olmasın?
Pekala, biz gidelim. Yarınki partide görüşürüz.
Evet,
Hadi görüşürüz.
Tamam.
görüşürüz Aaliya.
Hadi.
Evet.
Hadi iyi geceler.
Hoşça kal yenge.
Yarın
Güle güle.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
mutlaka gel, tamam mı? Tamam.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
İyi geceler.
Görüşürüz, hadi gidelim.
Güle güle.
Tamam.
Hadi
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
görüşürüz, iyi geceler.
İyi geceler.
Güle güle.
Kendine iyi bak.
Yalan söylemek günahtır değil mi? Ve sen iğrenç bir yalancısın. Daha ne kadar yalan söyleyebilirsin he? Daha ne kadar yalan söyleyeceksin?
Ne yalanı?
Yatak örtüleri. Bu fotoğraflar. Hepsi yalan değil mi? He? Sevgililer gününde kanıtlamak istediğin ne?
Bunu arkadaşlarının önünde kötü duruma düşmemen için söyledim.
Aa öyle mi? Ne güzel. Ben arkadaşlarıma karım olduğunu ispatlamak için yaptığını sanmıştım çünkü. Bu oyunlarına gelmeyeceğim Aaliya. Beni bu şekilde alt edemeyeceksin, haberin olsun.
Ne düşündüğüm benim umurumda bile değil. Ne yaptığında.
Bu fotoğrafı da istemiyorum.
Zeyn dur. Zeyn dur.
Söylediklerimi duymadın mı?
Duvarın bu tarafı bana ait. Ben de ne istersem onu asarım.
O zaman bu çarşaf ve bu yastıklar da o tarafa gidecek.
Bu çift kişilik yatak. Çarşafta bölünemez, öyle değil mi? Bir anlaşma yapalım. Üç gün senin çarşafları ve yastıkları kullanırız. Londra saatiyle. Sonra üç gün benim çarşafları ve yastıkları kullanırız. Bhopal saatiyle.
Pazar ne olacak?
Dert değil. Pazarı da sana veriyorum. Bu sana hatırlatmış olsun. Biz Bhopalliler çok cömert insanlarız.
Cömertliğin sende kalabilir. İstemiyorum.
Yanlış duydun sanırım. Ben kalbimi değil, pazarı verdim sana. Bugün senin dünyana adım attığın ilk gündü Zeyn Abdullah. Böylece evlilik kitabımın ilk bölümüne başlamış oldum.
Beni ne kadar öfkelendirdiğini hayal bile edemezsin. Senden nefret ediyorum. Birinden iliklerime kadar nefret ettiğim ilk insan sen oldun. Muhtemelen de son olacaksın. Beni çok kötü birine dönüştürüyorsun. Neyse, alt tarafı bir ay sadece. Daha doğrusu yirmi sekiz gün kaldı. Sonrasında sadece bu odada değil, bu ev üzerinde hiçbir hakkın kalmayacak. Bu da benim kurtulduğum gün olacak.
Beintehaa.